Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte normalde 8300 TL satılan PlayStation'ı simülasyonda kutu açılışını yapacağız. Oynamaya çalışacağız. Bakalım neler olacak. Beleşe gelecek yani. Şimdi Çağdaş, bu ürünü, bu PlayStation'ı herkes alamaz. Pahalı.
Alamaz.
Bildiğiniz gibi zaten insanlar da bu yüzden isyanı basıyorlar. Adamın biri de kalkmış bunun simülasyonunu yapmış. Demiş ki alın bunu simülasyonda açın. Zaten hayatta bir simülasyon değil mi? O zaman gel Çağdaş bir oyunu açalım. Bedavaya, beleşe PlayStation'ın kutusunu açıp oynamaya çalışalım.
Direkt böyle zap diye açılıyor arkadaşlar oyuna girdiğiniz zaman.
Aynen.
Bu arada oyunu indirmek isterseniz ilgili Webtekno haberini de aşağıda paylaştık.
Sonunda diyor PlayStation 5 geldi. Ben de çocukları anneannesine yolladım. Ben bütün gece oynarım diyor. Bu arada oyunu Unreal Engine'le yazmışlar. Grafikleri güzel lan. Yani bir kargonun bu kadar hızlı gelmesi de değil mi? Biraz şaşırtıcı.
Bir de şöyle bir alana bir git bakayım. Aa, bizim ofisin oralan, bizim buraya <laughs> çıkar.
Sonsuzluğa gidelim mi Çağdaş beraber? Nereye kuralım hocam? Gel bir mutfağa kuralım biz bunu. Salona mı kuralım?
Televizyonu yok mu oğlum bunun?
Koltuğun karşısında televizyon yok. Çerçeveye mi bağlayacağız hocam biz bunu şimdi?
Başlarım böyle eve ya. Bir üst kata baksana, televizyon.
Bir dakika, dolaba bir şeyler içelim. Aç dolabı.
Dolabı açmıyor. <laughs> Kucaklıyor abi.
Hayda. Tek başına sırtladı adam dolabı. Aha bulduk.
Aha. Bulduk televizyon. Ben diyordum sana televizyon vardır diye.
Sinyal yok. Bence bize bir makas falan lazım. Sapla hocam.
Okay.
Aha.
Ya ben sana dedim. Lan düştü. Ha, kablo bul diyor. Televizyonun arkasında var mı?
Üçlü priz lazım buraya. Gel bir üçlü bulalım biz Çağdaş. Aa bir dakika, takılmış mı o?
Prizi bulunca da bu ne lan?
Ha? Ha dur dur, sen dikleştir onu, ben şey yapacağım. Ha bırak hocam.
<laughs> Bırakıyorum.
İttir. Yavaş bırak.
Yavaş nasıl bırakayım abi mouse'u?
Elini yavaşça çek bakalım. Bak çok basit.
Bak gitti HDMI kablo.
PlayStation 5'i televizyona bağla diyor.
Ha. Aha.
Ha?
Unbox your new PlayStation 5 Gamepad.
Bu da içinde mi acaba?
Oo, bu ne lan?
Abi nerede kargo var bize gel. Kaç tane PlayStation aldık lan biz? Şurada bir açalım mı şunu? Bak şurada bıçaklar var.
Ha, git makası alalım.
Öyle mi açılıyor?
Bunu açtım. Bu ne lan? Ha, kontrolcü geldi.
Geldi.
Devam hocam. Şu masa lan. <laughs>
Bence kapıdaki diğer şeyleri de alalım.
Ha evet, bunların hepsini unbox yapmamızı istiyor.
Vallahi galiba tak.
Hah.
Ah, şarj et diyor birader.
Şarj aletini nereye koyduk ya?
Şu işte altında değil mi? Altına kaç. Şarj oldu diyor.
Oldu diyor.
Al hocam. Hocam artık bize oynat. Yemin ediyorum kutu açmadan soğudum ya.
İnternet diyor.
Şimdi ufak bir teknik aksaklık yaşadık arkadaşlar. Oyun bir sapıttı, klavye sapıttı, bir şeyler oldu ama kaldığımız yerden devam. Bir sıkıntı yok.
Şimdi biz modemi bulduk.
Modemi adam gitmiş yatak odasının dibine koymuş. Modemin health'i var.
Bu da bozuk çıktı abi ya.
Aynen. Garaja git dedi bize Çağdaş. Heh.
Hah. Bir git bak, bence bununla halledeceğiz. Başka mantıklı bir şey yok.
Şöyle bir bakalım da.
Gidip İngiliz anahtarıyla modem tamir edeceğiz.
Nereden baksan güzel hareket. At hocam üstüne. Allah Allah. Hocam bir daha mı İngiliz anahtarıyla şey yapsak, müdahale etsek?
Mantıklı. Bir daha bir gel bakayım abi sen şunu.
Ha bak altta altta altta.
Ha.
Probably I need to.
Ha tamam hocam, sök çıkar.
That should work.
Finally I can play my PS5.
Artık oynayabiliriz diyor ya. Hadi artık oynayalım kardeşim ya. Yemin ediyorum alsam daha az canım acırdı PlayStation. Ay ne oluyor birader ya.
O ne lan?
Paranormale döndü olay. Bak some games diyor.
Tam Games'i nereden bulacağım Lütfi?
Acaba yerdeyken no game disk.
Waves forgot to put disc into the console.
No Game Disc.
Might be the kids
Çocukların odasında diyor.
Aha PES 2000 ne la bu? Grab snacks on kitchen diyor.
really slow. I gonna grab some snacks.
Git mutfaktan bir
Yani bunun loading'i hızlıydı.
ye şunları ye, git git.
D is so fast.
Oğlum oyun çoktan bitti diyor.
Guess I should start it again.
SSD çok hızlıydı diyor. Hideo Kojima diyor. Bitti Çağdaş bu.
Ne oynadık abi biz?
Simülasyon oynadık Çağdaş.
Git kendine diyor gerçek bir PlayStation 5 al diyor.
Bu yeter diyor, bu kadar sana oynadık.
Yeter diyor aynen.
Çilemizi çektiğimize göre.
Aynen arkadaşlar, böyle enteresan bir şey düştü bizim karşımıza ve çekmek istedik işin açıkçası. İlk kez karşılaştık, bir de onu da belirtelim, hani daha önceden bir fikrimiz yoktu. Sonuçta oyunu bitirdik mi? Bitirdik.
Tabii canım. Burada videoda canlı canlı hep beraber oyunu bitirmiş olduk. Çağdaş, beleşten PlayStation 5'imizin kutusunu açtığımıza, oyunumuzu oynayıp bitirdiğimize göre gari gelelim videonun sonuna.
Artık videonun sonuna gelebiliriz. Arkadaşlar Webtekno'da böyle bir haber gördük. Simülasyonu indirdik, kurduk, oynadık. Bana soracak olursanız zevkli değil. Ama yanınızda Lütfi gibi biri varsa zevkli.
PlayStation 5 almak istemiyorsunuzdur. Çok pahalı geliyordur. İndirin, kutu açılışını yapın. Cayır cayır takılın. Bedava. Bu arada oynamak isteyenler için de haberin linkini attık aşağıya. Haberin içinde var arkadaşlar. Bağlantı, oradan indirip oynayabilirsiniz diyelim.
Aynen. Ve kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın diyelim. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.